Herkese Zahir Podcast'ten merhabalar. Ben Ömer. Bugün e, yalnızım. E, bugün yanımda e, İrem yok. Bugün tek başımayım. E, biliyorsunuz ki bu e, kapanma, tam kapanma olayları e, yeni bitti. Bizimden öğrenci olduğumuz için işte e, final haftalarımız, ödevlerimiz oluyor. Artık dönemin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, bu yüzden e, ben de bugün tek başımayım. E, bugünkü bölümümüzde e, konuşacağımız konu olarak e, eski benliklerden konuşacağız efendim. Bugün eski benliklerden ve bunların e, üstümüze bıraktığı etkilerden konuşacağız. Nasıl bizim üstümüzde e, etki bıraktığından konuşacağız. Bizi nasıl değiştirdiğini ve bazen de nasıl istemediğimiz bir insana dönüştüğümüz hakkında konuşacağız. Şöyle başlamak istiyorum. Yani bildiğiniz gibi hepimiz içimize farklı insanlarla dolaşıyoruz. Hepimizin içinde onlarca farklı insanlar var. Farklı zamanlardaki bizler, benler var. Kişi özelinde konuştuğumuz zaman. Hepsi ayrı ayrı insanlar. Ve çoğu zaman hep diyoruz ki bu ben değilim veya bu biz değiliz. Haklı olabilirsiniz ama o sen, eski sen. Önceden dışladığın, kendine yakın görmediğin insanlar vardı ya hani. İşte şimdi sen de o, o ötekileştirdiğin, yan gözle baktığın insanlardan hiçbir farkın yok. Aslında suçun yok. Yani <laughs> sonuçta bu hayatın kanunu. Yani bu böyle olmak zorunda. Yani kişisel olarak insanlar değişir. Bu değişime yaşadıkları veya yaşamadıkları ümitleri, hayalleri ve hayal kırıklıkları sebep olur. Ee, yani bu konuyu daha iyi anlamanız için neden bahsettiğimi anlamanız için size Yunan mitolojisinden çok sevdiğim bir hikaye anlatmak isterim. Bir zamanlar tanrıların tanrısı olan Uranüs'e bir kehanet gelir. Bir gün kendi öz oğlu tarafından tahtından edilecektir. Bunu duyan Uranüs, Gaia'dan olacak tüm çocuklarını hapsetmeye karar verir. Ancak bir gün Uranüs ve Gaia'nın on iki çocuğundan, yani on iki Titan deniyor buna Yunan mitolojisinde, on iki çocuğundan biri olan zaman tanrısı Kronos, babasının hapsettiği diğer on bir kardeşini kurtarmak için Gaia'ya bir söz verir, yani annesine, ve babasına karşı gelerek esaretten kurtulur. Verdiği savaş sonucu babasının tahtını alır. Ne trajiktir ki tahta geçtikten sonra kardeşlerinin tahtına zarar vereceğini savunur ve annesine verdiği sözü tutmayarak kardeşlerini kurtarmaz ve böylece Kronos'un saltanatı başlar. Kronos olmak istemediği ve karşı çıktığı babasına dönüşmüştür artık. Ve zaman gelir. Kronos'a bir kehanet gelir. Tıpkı babası gibi oğlu tarafından tahtından edilecektir. Kronos ve Rhea'nın beş çocuğu olur. Ve Kronos bu kehanetin önüne geçmek ister. Bu kehanetin önüne geçmek için doğan tüm çocuklarını yutar. Kronos bu kararından büyük üzüntü duyan Rhea, Kronos'un annesi Gaia'ya danışır.
Gaia, Rhea'ya son çocuğunu Girit adasına doğurmasını ve Kronos çocuğu sorduğunda ise bir taşı bez ile kundağa sarmasını ister. Sonrasında Kronos'a beze sarılı taşı vermesini söyler. Zaman gelir Rhea altıncı çocuğunu doğurur ve Gaia'nın dediği gibi bir taşı kundağa sarar ve taşı Kronos'a verir. Ve Kronos taşı yutar. Gaia çocuğu Girit adasında Kronos'tan gizli tek başına büyütür. O çocuk şimşek ve adalet tanrısı olan Zeus'tur. Gün gelir Zeus babasının karşısına çıkar ve babasının zamanında yapmadığı görevi bu sefer Zeus gerçekleştirir. Kardeşlerini babasından kurtarıp tahta geçer ve kehanet gerçekleşir. Böylece Kronos zamanında sevmediği ve onun gibi olmayacağı söylediği babasıyla yani Uranüs'le aynı kaderi paylaşır. Gerçekten de e, çok güzel bir hikaye. Evet, bir mit, bir mitoloji. Ancak e, çok sevdiğim bir hikaye. Yani e, bazen hayatta e, böyledir işte. Bazı şeyleri yapacağımızı söyleriz veya yapmayacağımızı söyleriz. Ancak onların tam tersini yaparız. Yani aynı bu e, Uzak Doğu kültüründeki bunu yin yang'e benzetebiliriz. Yani her kötünün içinde bir iyilik, her iyiliğin içinde bir kötülük vardır. Bu insanlarda da böyledir. Yani herkes içinde bir parça barındırır ki barındırmak zorunda. Çünkü eğer yani ben hayatta her zaman dengeye inanırım. Her şeyin dengesi vardır. Ve insanların içinde de e, belirli düzeylerde bunun olduğuna inanırım. Bir denge vardır insanların arasında. E, çünkü bu olmazsa e, yani bir insan tamamen e, iyi veya tamamen kötü olamaz. Herkesin içinde bir parça, bir şey vardır. Ve biz ancak hangisi, hangi tarafta olacağımızı seçeriz. Işıkta mı yoksa karanlıkta mı olacağımızı seçeriz. Gerçekten bu konu çok güzel bir konu ve bu hikaye de benim çok sevdiğim bir hikaye. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ee, biliyorum çok destek mesajlarınız için e, teşekkürler. Bizi merak ettiğiniz için çok teşekkürler. E, sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan bize e, yazıyorsunuz. Biz hep tüm mesajları okuyoruz. İsteklerinizi belirtiyorsunuz. İsteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Neler istediğinizi, neler konuşmamızı istediğinizi, neler duymak istediğinizi veya bir ses olmamızı istiyorsanız her, her daim yazabilirsiniz. Bunun için de size çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eski benlikler dedik, eski benlikler. Eski benlikler eskide kalmıştır. Dün dündedir, bugün bugündür. Çok güzel bir e, İngilizce bir söz vardır. Yesterday is history, tomorrow is a mystery. Today is a gift. That's why it's called a present. Harika bir söz gerçekten. Ee, dediğim gibi dün, dünde yaşamanın ve yarını tamamen yarın düşünerek yaşamanın hiçbir anlamı yok. Bugün kendi elimizde. Bugün olabileceğimiz en iyi hale gelmeliyiz.
En iyi şekilde yaşamalıyız. Olabileceğimiz en iyi insan olarak yaşamalıyız. Eski benliklerimizi geride bırakmalıyız. Neler yapabiliriz? Onlara bakmalıyız. Bu bölümde size eski benliklerden ve Kronos'un ve Uranüs'ün yaşadığı trajediyi anlattım. Ben Ömer, Zahir Podcast'in dördüncü bölümünden sizlere seslendim. Bu güzel hikayeyi size anlattım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı bakın. Ve bizi de Zahir'i arama yolculuğunda asla yalnız bırakmayın efendim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.